Günaydın.
Günaydın.
Sayende çok mutlu uyandım. Ve yine sayende günüm çok güzel geçecek. Öyle hissediyorum.
Nasıl yani?
Yani sanki bana bir şey söyleyecekmişsin de ve ben dünyanın en mutlu insan olacakmışım gibi.
Evet, söyleyeceğim. Artık söyleyeceğim. Hadi Zeynep, yapabilirsin.
Ne söyleyeceksin?
Ben
Sen
sana...
bana.
Of, bayılacağım galiba.
Ben sana bugün çalışacak mıyız diye soracaktım.
Yok. Bugün benim çok daha önemli bir işim var.
Peki o zaman ben gideyim.
Tamam.
Aa, bu arada bir şey daha vardı ama unuttum. Sen dün bana bir şey diyecektin. Unutmamamı söylemiştin. Neydi o?
Ha, işle ilgili. Yeni iş için imza atılması gerekiyor. Senin atman lazım. Şurada nüshaları var, ben çıkarttım. 2 tane var. Bunlar imzalanacak. Kalem vereyim. Dur. Şuraya. İsmin yazıyor. Hı hı. Oraya.
Bu tamam.
Hı hı. Bir de şu. Şuradan tut. Yani düzgün olsun diye diyorum.
Küçük parmağımın yarısı kadar.
Halil, ne yapıyorsun? Atamıyorum imzayı.
Ama tam pardon. Elim kalmış.
Başka var mı?
<clears throat> Yok. Sağ ol.
O zaman ben gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Güzel. Ölçü işi de tamam. Çok yakışacak parmağına. Çok. Ablacığım, meşhur omletinden yapmışsın. Çok güzel olmuş.
Evet, ne zamandır yapmıyordum.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Maşallah kayınço. Bugün keyfine diyecek yok.
Bugün çok güzel bir gün. Tadını çıkarıyorum.
Alper nerede Halil? Ne zamandır görünmüyor.
O çiftlikten ayrıldı. Kendine yeni bir düzen kuracak.
Hayda.
Davete de gelmedi. Başka bir sebebi olmasın?
Teyze, konuyu kapatalım. Bugün güzel bir gün.
Herkese afiyet olsun.
Zeynep, gel beraber olsun.
Ben yedim. Teşekkür ederim.
Gül bakalım küçük şeytan. Nasılsa bunlar son gülüşlerin.
Zeynep, ne düşünüyorsun öyle?
İş düşünüyordum. Seraya gidecektim de ben.
Hı. Ben de öyle kendi kendine gülümsediğini görünce başka bir şey düşünüyorsun sandım.
Ne gibi?
Bilmem. Mesela seni çok mutlu eden bir şey, yüreğini havalandıran bir şey gibi.
Öyle zaten. Ben işimi çok seviyorum. Çalışırken hep havalanır benim yüreğim. İyi gelir yani bana çalışmak.
Peki tamam, öyle olsun. Bugün işin var mı?
Sen bugün çalışmayacağız demiştin.
Aslında iş dışında başka bir işin var mı diye sormak istedim. Evde misin tüm gün?
Hı hı. Evdeyim. Neden sordun?
Hiç. Öyle bir şeye ihtiyacın olursa işle ilgili yani. Haberim olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.